Audio görüntülü diyafon sistemleri. Eviniz için şık ve estetik tasarım. Mükemmel görüntü kalitesi. Işıklı sıvı altı veya sıva üstü panel altlığıyla binanıza değer katın.
Ses. Anadolu Cup takımını kur gel, kazanan dostluk olsun sloganıyla yola çıktı. 3. sezonda artık 4. sezon heyecanı bugün Audio Genel Merkezi'ndeyiz. Yine İsmail abi de yanımızda. Abi neler söyleyeceksin? 4. sezon güzel bir serüven ve Audio sponsorluğunda geçen sponsorluk yeni sezonda.
Evet, dördüncü kez karşınızdayız. Bugün biraz içimiz buruk. Haluk Başkanımız aramızda yok sağlık sorunlarından dolayı ama bizi heyecanla bizi izliyor, takip ediyor. Audio bu sene ana sponsorumuz. Bize büyük destekleri oldu. Bu sene bizim yanımızda. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir turnuva olur. Ben şimdiden bütün takımlara başarılar diliyorum. Satış müdürümüz Tekin Bey'i buraya davet ediyorum.
Evet, Tekin Bey'deyiz.
Arkadaşlar merhaba, ismim Tekin Eker, Audio Elektronik Satış Pazarlama Müdürlüğü'nü yapıyorum. Dördüncüsü düzenlenen elektrikçiler arasındaki bu turnuvada bütün takımlara başarılar diliyorum. Bu turnuvaya ana sponsor olmaktan da çok büyük mutluluk duyduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Centilmence bir turnuva olmasını diliyor. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Şimdi kura çekimini yapması için fabrika müdürümüz Ahmet Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Merhabalar. Öncelikle tüm takımlara tekrardan başarılar diliyorum. Bu turnuvaya da ana sponsor olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Ahmet Göktuman ben, fabrika müdürüyüm. İnşallah tüm takımları memnun edecek bir kura çekimi olur. Başlayalım kura çekimine.
Evet, ilk olarak 16 takım 6 hafta sürecek serüven, sadece elektrikçilerin faaliyet göstereceği bir turnuva olacak.
Başlıyoruz.
4 grup, hemen başlayacağız. 2 takım çıkıyor çeyrek finale ve yarı final olarak devam edecek. İlk olarak A grubundan başlayalım. A grubunun ilk takımı.
Haydi. Haydi bismillah.
Hemen İsmail abi de notlara
Evet, heyecanlı.
Heyecan dorukta.
hemen bakıyorum. İlkim Otomasyon A grubunun ilk takımı oluyor.
İlk defa katıldı yeni bir takım.
Evet, ilk takım olduğunu belirtti İsmail Bey. Hemen İlkim Otomasyonu ekliyoruz A grubuna.
Evet, B grubunun ilk takımı
Ve B grubunun ilk takımı gelecek. Hemen bakalım.
Özalkan Elektrik.
Özalkan Elektrik.
O da bu sene ilk defa turnuvamıza katıldı.
Evet, ilklerden gidiyoruz. Sevgili müdürüm, ilklerden gidiyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Bütün takımlara başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir kura çekimi olur, güzel bir turnuva olur.
Evet, sırada C grubu. İlk takımı Eran Elektrik. Geçen sene vardı Eran Elektrik.
Bakalım favoriler ne zaman çıkacak?
Evet, favoriler şimdi.
Favorileri bekliyoruz.
Grupların ilk takımları belli oluyor. D grubunun ilk takımı gelecek.
Evet.
Hemen ben de bakıyorum. Hat aydınlatma.
Zaten evet, o da 3 senedir bizimle beraber.
Şimdi hemen ufak bir detayı da paylaşmak istiyorum müdürüm çekmeden. A grubunun şimdi çıkan takımı ilk takımın yani İlkim Otomasyon'un rakibi olacak ilk haftada. Geri kalan haftalarda yine fikstür şeklinde sizlerle paylaşılacak. İlkim Otomasyon'un rakibini çekelim. A grubunun aynı zamanda ikinci takımı olacak bu takım. Ters oldu.
Oo, audio'yu buldum.
Audio diyafon. Evet müdürüm. Müdürüm siz çektiniz kendinize kazandı.
Vallahi inşallah iyi bir, biz de ekibi iyi kurduk.
Karşılaştıracak.
4 tane maç yaptırdık arkadaşlara. Gerçekten de iddialılar. Bakalım.
Peki devam edelim. B grubunun ikinci takımı Özalkan Elektrik'in rakibi Yılmaz Elektrik.
Yılmaz Elektrik, o da Gebze bölgesinden katılıyor turnuvaya. Geçen sene
Evet, uzak bir noktadan gelecek takım. Sırada C grubunun ikinci takımı Eran Elektrik'in rakibi.
Bakalım.
İlk haftada bu detayı da paylaşalım. TPS Paratoner.
bu da bu sene ilk defa
TPS Protoner.
O da bu sene
katılıyor. Buradan firma.
ama geçen sezon içinde top oynayan oyuncuların kurduğu bir firma. O bilgiyi de aktaralım.
Bu da anladığım kadarıyla karma takımlar da var içinde.
Evet, karma, çok sayıda karma takım var. Şimdi İsmail abinin takımı da zaten karma, Özalkan Elektrik olarak B grubunda onu çektik.
Evet, Özalkan Elektrik olarak geçen senenin birleşmesiyle.
Bakalım.
D grubunun hat aydınlatmanın rakibi geliyor.
Kim geliyor?
Ve Yelpa Elektrik D grubunun ikinci takımı oldu.
Evet, bunlar da turnuvada gerçekten ışık tuttular.
Şimdi şurada bir detay daha var. Bu defada çektiğimiz takım bir sonraki hat döndüğünde, yani gruplar döndüğünde gelecek takım rakibi olacak. Rakip olacak. Kamerada bir görüntü kaybı varmış. Tekrardan birlikteyiz. Tekrarlayalım hemen. Grup döndüğünde, yani şimdi çekeceğimiz grup A grubunun 3. takımı olacak. 3. takım olacak ve diğer grup döndüğünde gelecek olan takım 3. takımın rakibi olacak. Yani 4. çıkan takım 3. çıkan takımın rakibi olacak. Çekelim müdürüm.
İlk hafta maçlarında.
İlk hafta maçlarında evet. Fikstür ona göre oluşacak zaten.
Daha sonrasında Şampiyonlar Ligi devam ediyor.
Tabii ki Şampiyonlar Ligi gibi devam edecek. Bütün takım bütün takımlarla eşleşecek.
Çok. Sistem Elektrik.
Evet, geçen sene şampiyonu.
Sistem Elektrik.
Şampiyonu çektik.
Geçen senenin şampiyonu, neler söyleyeceksin müdürüm? Bu sene sağlam bir kadroyla gelecekmiş sistem.
Oo, bize rakip oldu.
Evet, sizin grubunuz da aynı
<laughs>
Bu arada A grubu, evet, zorlu bir grup oluştu.
zamanda.
Ölüm grubuna düşürdük herhalde kendimizi.
Hadi derler ya kendi eliyle. Evet, B grubunun 3. takımı.
Arkadaşlar diyordu zaten sistemi çekme bize diye. Çektik sistemi.
Aynı zamanda fotoğraf da alabilirsek oradan. Grup çünkü sosyal medyada paylaşalım.
Evet.
Anka Mühendislik. Sırada C grubunun 3. takımı.
Fatih Elektrik hangi takımlaydı?
Henüz çıkmadı.
Daha henüz çıkmadı. Evet, Haluk'u daha çekemedik.
Hadi bakalım.
Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim.
Geçmiş olsun. Haluk Bey geçmiş olsun tekrardan. Işın Elektrik.
Evet, Işın Elektrik. Satış müdürümüz de hemen oradan ekrana yansıtıyor.
İmece usulüne. Hadi bakalım. Kuzey Kablo.
Evet, Kuzey Kablo D grubunun 3. takımı. Şimdi A grubunun 3. takımın rakibi çıkacak.
İlk hafta takım.
Sanırım Fatih Elektrik çıkacak. Ben öyle tahmin ediyorum.
Fatih'i de alırsak bu gruba.
Evet. <laughs>
Bakalım.
Öyle oldu. <laughs> Yok, far.
Yok, far çıktı.
Düzeltirim.
<laughs>
Tam F'yi görünce.
Evet, Far da bu sene ilk defa katıldı turnuvamıza.
Şöyle oldu. Sistem Elektrik, Far Elektrik ilk hafta mücadelesi oynanacak.
A grubunu tamamladık.
Evet, A grubu şu anda tamamlandı.
Toygun Bey, çok mu zor rakipleri aldık? Bizim takım kendine çok güveniyor.
Seni de buraya alalım abi istersen.
Evet. Heyecan dorukta. 2A kablo.
2A kablo.
Onu B grubunda.
2A grubu, B grubunda 2A kablo.
Allah, Fatih sona kaldı.
Evet. Heyecanla bekliyordur Haluk.
Kesinlikle.
Evet. Haluk Bey'i bulduk. Fatih Elektrik.
Evet, Fatih Elektrik.
Evet, Haluk Bey hayırlı olsun. C grubu.
Yani sallayalım bakalım son takım.
Evet, son top.
Kuzey Kablo'nun rakibini çekiyoruz şu anda.
Evet.
Özpapano.
Özpapano.
Özpopano. Neler söyleyeceksiniz hemen sizi de yoruma alayım ben de hemen şu eşleşmeleri yapalım.
Ondan sonrasında da turnuvayı anlatalım. İnşallah herkesin ailesiyle birlikte geleceği güzel bir turnuva geçer arkadaşlar. Centilmence, güzel, eğlenceli, şenlik havasında keyif alacağımız bir turnuva olur. Güzel maçlar olur. Bütün takımlara tekrardan başarılar diliyorum. İnşallah kimseyi memnuniyetsizlik bırakmamıştır. Gördüğünüz gibi hiçbir şike yok. En zor takıma kendi takımımızı koyduk. <laughs> Yani turnuvanın favorisi şampiyon takımına kendi takımımızı koyduk. Tebrik ediyorum herkesi katılımları için. Çok teşekkür ediyorum. Ben
Pazar günü yine Fatih Tekke eski adıyla Atalı Spor Tesislerinde olacağız. İsmail abi sen neler söylemek istersin? Artık kapanışı yapalım yavaş yavaş.
Evet. Valla bence de güzel bir kura çekimi oldu. Keyifli maçları izleyeceğimizi düşünüyorum. Pazar günü hepinizi bekliyoruz. Şimdiden görüşmek üzere diyorum.
Satış müdürümüzü de alalım buraya. Müdürüm, kapanışı senle yapalım.
kapanışı. Büyüğümüz kapanışı.
Evet arkadaşlar, keyifli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Kurada zor bir gruba çıktık <laughs> ama inşallah üstesinden geleceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Peki, teşekkür ediyorum. Hemen tekrarlayayım. İlkim Otomasyon Audio ile karşılaşacak. İlk hafta mücadelesinde Sistem Elektrik, Far Elektrik'le karşı karşıya gelecek. Birinci haftada Özalkan Elektrik, Yılmaz Elektrik'le karşılaşacak. İlk hafta mücadelesinde Anka Mühendislik 2A Kablo ile karşılaşacak. C grubunda ise Eren Elektrik, TPS Paratoner'le karşılaşacak. Işın Elektrik ise Fatih Elektrik'le karşılaşacak birinci haftada. Ve D grubunda Hat Aydınlatma Yelpa Elektrik'le karşılaşacak. Kuzey Kablo Özpana ile karşılaşacak. Birinci hafta mücadelesi fikstürü bu şekilde oluştu. Diğer haftaların fikstürünü sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Unutmayın, dostluğun kazanacağı güzel bir turnuva geride kalacak. Sizleri de bu güzel şölene, Atalı Spor Tesislerine bekliyoruz. Buradan da teşekkürlerimizi tekrar tekrar iletelim audio görüntülü sistemlere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.